<clears throat> Vallahi Safiye. Safiye sen yine Cemil dua et bak. Çok az zamanda senin bütün eksiklerini alıverdi. Bana kalsa var ya. Bana kalsa var ya. Orada bir arıza çıkarırdın var ya, fıydarı batardın bütün elbiseler dükkandaki, ben sen deyiverem bak.
Çok sağ ol Cemil. Çok yardımcı oldun sen bize. Allah senden razı olsun.
Estağfurullah. Elimden geldiğince işte yaptım bir şeyler.
Birader. Bak Cemil.
Buyur abi.
Ulan bir iş yapıyorsunuz. Tam yapın bari be. Bu leki ne lan bu leki?
Lan abi ben göremiyorum.
He, göremezsin. İşinizi gelince görürsünüz. İşinizi gelmeyince görmezsiniz lan, ben senin gibi garsonum.
Süleyman.
Bırak beni be.
Böyle bir leke için hemen bağırılır mı garsona? Abicim sen gidiver bakayım.
Vallahi hep böyle zamanla da Cemil sakinleştiriyor beni, biliyor musun? Cemil benden daha sevgi, saygı, anlayış dolu bir insan olduğu için. Cemil olmasa var ya, ben şimdi burada bir hır çıkarırım var ya, yıkarım burayı. Beni ya hastaneden topla ya hapishaneden topla yemin olsun.
Allah ikinizden de razı olsun. Babamın yokluğunu hissettirmediniz ya siz bana.
Vallahi sen yine Cemil dua etmiyor. Çünkü o benden daha sevgi, saygı, anlayış dolu biri olduğu için.
Estağfurullah canım. O sizin kendi sevgi, saygı, anlayış doluluğunuz ya. Ben ne yaptım ki? Buyurun.
Safiye, beni bak. Bundan sonra ben seni olur olmaz dışarılarda görmeyeceğim. Senin başında baba yok gari. Tamam mı? Senin başında baba yok. Ben de kasabadayım. Bundan sonra benden habersiz dışarı adımını atmayacaksın. Anlaştık mı yok?
Anlaştık Süleyman.
Ha?
Sen nasıl istersen.
Ha? Hadi gari eğlenme. Gir içeri. Benim aktual attırma. Kapa şu kapıyı gari. Ulan ne kapıymış bu be?
He Süleyman, sen şimdi böyle bağırıyorsun ya. Bu iş olacak mı dersin?
Olacak tabii lan.
Ben ne bağırıyorum lan?
Kusura bakma Sadıç. Vallahi rolden çıkamadım bir an. Ya olacak gibi herhalde, baksana. Kız sanki benden soğumaya başladı gibi.
Aslan sadıcım benim be, aslan.
Allah, çakılı manyak bu. Kaçın kaçın, çakılı manyak geliyor.
Yok lan, ben onu Safiye oyun olsun diye öyle yaptım.
Kaçın kaçın. Çakılı manyak geliyor. Kaçın kaçın.
Cemil, bak gari Cemil.